Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Gözlüğü unuttum gözümde. Kusura bakmayın. Montaj yaparken biraz gözlerim ağrıyor. Ben de mavi ışık engelleyici gözlük kullanıyorum. Evet, yine bir Hello Neighbor'dayız. Maalesef ki 2,5 saat oynadım ama bug'ları yüzünden bu bölümü geçemedim. Kapı çalıyor. Ne oluyor lan? Ha siktir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Evin haline bak amına koyayım. Ev çok büyümüş ya. Ben o ufacık evden çıkamıyordum. Bir de bununla uğraşacağız şimdi. Elmayı alacağım. Ufak tefek şeyleri almak istiyorum yanıma. Bunu al. Bunu al. Ya neden gece başladım ben? Yakala beni. Gündüz oynamak istiyorum. Şimdi başlayalım oyuna. Gündüz başlamak istedim. Gündüz gözüyle yapalım her şeyi. Ne demişler? Gündüz gözüyle yapın her şeyi demişler. Kim demiş bilmiyorum. Götümden sallıyorum. Şuna fırlatmaya çalışacağım. Olmadı. Bir daha fırlatacağım. Bu sefer elmayla. Evet, açtım burayı. Şimdi bunu bir fırlat bakayım buraya yeğenim. Buradan yukarı çıkacağım. Koşma. Koşma peşimden. Orospu çocuğu nereye gidersem arkamdan geliyor ya. Bak burası su dolu. Boğulmuyoruz da ha. Vallahi boğulmuyoruz. Şu yukarıda. Dur lan. Halterin ne işi var burada? Kaldır.
İndir. Kaldığı aşağı indir, indir. Ne demek lan?
Şu karşıda bir tane müzik çalar var. Ya oğlum bir sus, ananı bacını sikeceğim şimdi senin ha. Bir şey anlatıyorum yarram. Bunu almam lazım. O yüzden suyu keseceğiz falan. Şu kapıyı da bir açalım. Dur be kardeşim, sen de var ya. Aç bakayım bu kapıyı. Evet. Buradan tren geçiyor. Bu treni aktif etmem lazım. Bak benim takıldığım yer burasıydı. Tamam, bunları alıp aşağı atmamız lazım. Eyvallah, bak onları da yapıyorum. Al. Hepsini attım, bak gidemiyorum. Bak zıplayayım, aşağı düşüyorum. Hani biliyorum Hello Neighbor'u istiyorsunuz da. Olmuyor abi, olmuyor. Bak, al daha yakına koyayım bak. Bak daha da dibine koyuyorum. Hah bak gördün mü? Çıktım ama boşlukta duruyor bak. Geçemiyorum, içeri gitmiyor. Aa geçtim lan. Oğlum eğilme tuşuna bassaymışım diğer bölüm çıkacakmış amına koyayım. Nereden ineyim ya? Şuradan insem. Ne oldu lan? Bak şuradan bir atla bakayım karşıya. Buradan karşıya geçmem lazım. Hangisi lan? Şunu açmam lazım. Heh, karşıya bak bu şey. Dalga dümen indi. Bu dalga dümen bize lazım. Aç bakayım şu kapıyı. Karşıya geçmem lazım. Hop atladım. Şunu al fırlat. Karşıda bir enektar var gördüğünüz gibi. Şimdi burası kapalı. O enektarı almamız lazım. Ne yapmam lazımdı lan benim burada? Ben şöyle bir karşıya atlayayım tekrar. Kapa şu kapıyı. Bu lavuk tut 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 tut. Beni bir rahat bırak. Piç. Şuradan bir atlayayım bakayım. Lan dur! Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Heh, şuradan aşağı atlayacağım şimdi. Ya intihar ediyorum zannetmeyin lan, intihar mintihar etmiyorum. Buradan aşağı atlamam gerek çünkü görev öyle. Ah tam atladım lan. Bir daha basayım.
Heh. Oğlum bir çalışacağım mı çalışmayacağım bir karar ver yarram. Biz bunu nereye koyalım biliyor musun? Atla lan. Atlasana oğlum. Heh, çamurun üstüne atladık. Biz bunu bahçeye koyalım. Nabile buraya koyacağım. Bunlar burada dursun. Şimdi ne yapacağım ben? Yukarı çıkacağım buradan. Neden? Hiçbir fikrim yok. Canım öyle istiyor. Aa, aa, ay! Gördü beni. Atla atla. Karanlıktan korkuyorum amca. Yakala beni amca. Yakala, al beni kucağına. Al beni, öp beni amca. Yatsıya kadar bekledim. Gözlerimi yumdum yar. Şimdi şunu vurmam lazım. Kutuyla vurayım, ağır olsun. Buradan çıkmamız ananın amı. Amına soktuğum. Açıl. Heh. Beni yukarı götürdü. Buradan geçmem lazım. Şimdi burada alışveriş yapacağız. Eğilmem kalkmam lazım burada. Eğilirsem beni göremiyorlar. Eğilmezsem yarrağı yedim. Bak iteliyorum arkasından. Arkamdan iteliyorum. Hiç mi fark etmedin arkamdan itelediğini? Şimdi bir tane cips alacağım. Şuraya atalım. Nereye gitti amına? Bu da kendi kendine gidiyor ya, deli ediyor beni ha. Attım bir tane cips aldım. Başka ne alacaktım lan? Turşi. Bir turşi. Aha. Gördün mü? Az daha yakalayacaktı beni. Bir turşi. Ananın am. Dur artık yerinde. Piç. Tamam, bir tane turşi. Başka? Bir turşi aldım. Bir tane bundan alacağım. Elma su. Ay az daha yakalıyordu beni vallahi. Aşağı atıyorlar direkt adamı ha. Hiç affetmiyorlar. Ondan sonra tekrar uğraş. Bunu da aldım. Portakal suyundan alacağım bir tane. Ben bu alışverişi neden yapıyorum onu da bilmiyorum ama yapmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha almam lazım bir şey ya. Neydi o? Neydi bu? Bundan alacağım aynen. Bundan mıydı lan? Abi dur ya, ananızı bak, Allah Allah, ananızı bacınızı sikeceğim şimdi. Ya dur lan sen de. Ya durun be oğlum. Ya sen mi yapıyorsun orospu çocuk? Senin de götüne koyayım, tamam mı? Ya yerinde dur. Karşında Enes Batur ya. Ne kadar saygısız bir sepet arabasısın sen. Ha çok şükür. Ne yapıyorsun lan? İnternetin mi çekmiyor? Orospu çocuğu. Ya ananızın az daha öldürüyorlardı beni bak. Ya gidin yanımdan. Bir bitmediniz amına koyayım. Selamünaleyküm başkan. Ne kadar tuttu bak bakayım. Baya şey aldım ya, ne yapayım. Ev ihtiyaçları işte, hanım şey istedi. Tursil istedi. İki peynir alalım dedik. İki salam bir şey aldık zaten. Yine 2000'den fazla tutacak yani, ne yapacaksın? Geçim sıkıntısı. Hadi gönder bizi bak, hepsi yeşil yandı. Ha ben gidebiliyor muyum? Ulan ne o zaman muhabbet tutuyorsun beni orospu çocuğu. Versene malzemelerimi. Poşet alayım. Poşet alayım diyorum ya. Poşet ver bana. Şuradan çıkacağız, tamamdır. Şemsiye bana lazım. Şemsiyeyi de alıyorum. Tamam mı? Bak soruyorum, tamam mı değil mi? Tamamsa tamam deyin, değilse değil deyin ki ona göre hareket yapalım. Burada ne var? Aç bakayım. Küvet var. Küvette seks. Bunu da aç. Fatura gelsin piçe. Sinir oluyorum zaten bu komşuya. Ne koyayım? Büyüdük hala komşuyla uğraşıyoruz ya. Geçsene oğlum. Aa anahtar. Tamam, anahtarı buldum. Bu anahtar o kapının anahtarını açıyor. Orada bir kapı varmış diye var diye göstermiştim size. Konuşamıyorum ki ya. <laughs> Şu kapı. Heh, şu kapıyı aç. Tamam aç şu kapıyı. At artık bu yarrağı işimize.
Lan orospu çocuğu, ben niye bu zaman bunu aldım? Burası zaten girilebilen bir yer. Girdim ya demin ben. Şuradan hemen şeyi aldım. Ne lan bu? Şuraya karşı zıpladım. Çok güzel zıpladım yalnız. Bunu da aldım elime. Aldım elime derken. <laughs> Tamam, bunu aldığıma göre bu nerenin anahtarıydı lan? Üst katın. Düştüm aşağı düştüm. Ananı s**. Ya durun be abi be. Durun. Ay! Ya bir de geçebilsem. Ah bir de geçebilsem. Bak. Şunu koymuş oraya geçemeyeyim diye. Şu kapıyı açacağız bununla. Açıl. Açıl susam açıl. Açıl orospu çocuğu. Amına koyayım, zaten geldim ben buraya. İyi de ben bu anahtarlar olmadan peki ben buraya nasıl geldim birader? Bana onu söylesenize ben. Harbi nasıl girdim ben bu odaya? Aa bak burayı da buldum, tamam. Burası açılınca topu alıp kaçacağız. Hah. Aldım topu, geri çıktım. Elimize şimdi şemsiye alıp açabiliriz, aşağı atlayabiliriz. Otobüs de geldi. Ne otobüsü ya? Yok belediye otobüsü amına koyayım. Tren ya. Treni nasıl unutabilir bir insan? Ben delirdim arkadaşlar. Ben iyi değilim. Tamam, bunu buraya attık. Kapatalım, donsun orada. Sonra erime. Bu eriyor bu lavukta. O yüzden seri olmamız lazım. Yanlış yere girdim. Ananı avradını sikeyim. Avradını sikeyim hemen.
Avradını sikeyim senin emi.
Buldum. Şimdi buraya koydum. Hemen yukarı çıkmam lazım. Ya bir dur be kardeşim be. Kolun dursa bacağın durmuyor. Bacağın dursa götün durmuyor. Yarram. E niye donmadı burası? Şu buzu koydum oraya da işe yaramadı mı bu? Niye eridin sen ya? Ya yürü, yine gideceğiz eve şimdi dondurmaya onu ya. Oo. Komşu beni yakalayacak mısın? Ay! Harbi yakalayacak beni orospunun çocuğu. Bak yine bu eriyecek ya. Ama eriyecek bu komşu. Bir bekle lan. Acele etme lan. Yakalarsın, yine yakalarsın. Bak dur. Ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim senin. Senin ben ananı sikeyim ananı. Hani de bana beynin var mı? Bilmem var mı derim, sorarım sana. Tamam değil mi bu? Bak bu tamamsa ben gidiyorum. Yarraklık yapma, yine erime. Göremiyorum ki önümü. Niye gece oldu yine ya? Aha. Yukarıdan iniyor ya. Orrrr. Heh, çok şükür. Şimdi gelelim şu... Lan dur lan. Şunun üstünden buraya atlayacağım. Buraya atlayacağım. Sonra bu lavuğu alacağım buradan. Şimdi önce bir traktörün gel... Ya ne traktörü anasını avradını şimdi Emel. Bunun gelmesini bekliyorum sürekli. Ya otobüs diyorum buna. Traktör diyorum. Bir tren diyemedim lan. Aç aç kapağı aç. Hayır. Aa gel. Bak kovaladıkça kaçan oynuyor amına koyayım trenle.
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Tamam hadi git, ileri git. Yukarı çıkmam lazım. Şurada duracağım. Tamam. Bir geri git. Dur burada. Şuradan bir atla. Ay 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 ay. Şuradan da buraya ananı bacını sikeyim Emel. Avradını sikeyim Emel. Şöyle koysam. Bir tane de şöyle koysam. Bir tane de götüne koysam. <laughs> Şimdi buna zıpla.
Ya zıpla da niye düşüyorsun? Orospu Ay ananın. Ya bir anda elindekini yere atma bu oğlum. Altıma sıçtım ya. Ya beni de atma aşağı. Bunu bak zıplatıyor beni ya, ben basmıyorum. Basıyorsam Allah belamı versin ha. Şuradan atla ya. He. Çok mu zor be kardeşim? Elime de alayım şunu. Dur şuradan şunun üstüne. Yarrak onun üstüne. Niye atlayamadım ben? Bak ben buradan ne yapacağım? Dur şuraya bir tırmanayım. Bir saniye. Bir saniye. Ananın bir saniye. Ya düşme artık! Güzel güzel dizeyim alayım oradan. Anahtarı da. Buradan çıkabilelim. Tamam şimdi yanıma 4 taneyi aldım. Şöyle ufak ufak çıkabiliyoruz mu? Şöyle bunun üstüne. Bunun üstüne. Bunun üstüne. Ne oluyor amına koyayım? Bak çok sinirlerim bozulmaya başladı bak. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi çıkarsın. Çıktım. Vallahi çıktım. Of. Kaç saat oldu Allah aşkına ya. Şu geri zekalı şeyi halletmek için. Saatlerdir uğraşıyorum. Çık şuradan. Atla. Heh. Çok şükür, hadi Allah belanı versin. Atla şuradan. Elma ağacının tepede ne işi var ya? Aç bunu. Ay ben bile korktum lan. Heh. Bunlar şimdi bu müziği duydukça eriyecek. Küçülecek. Tamam. Dur şuradan da bir şey alacaktık. Tamam sus artık sus. Tamam. Şuradan da çık. Uf. Vay be. Canım kardeşim. Yalnızlık zor. Yalnızlık Allah'a mahsus. Buradan aşağı izliyorsun değil mi? İntihar etmek de gelmiştir belki içinden. O zaman sana yardımcı olayım. Aşağı attım lan. Şimdi de buradan mı atlamak istiyorsun? Atayım mı seni? <laughs> Atmayacağım amına koyayım, yürü. Girsene oğlum içeri. Ha? Ha, sıkıştırdım orayı, güzel. Makine durdu. Bak şuraya ineceğim. Ben demin suladım orayı da boşuna suladım amına. Bunu koymadan neyine sulayacağım ki? Bu tohumu aldım. O tohumu ekeceğiz. Sonra yiyeceğiz. Şunu ek bakayım. Bunu da ektik, tamam. Pastamı ver. Pastamı bırakmam. Şimdi buna su dolduralım. Tamam doldurdum suyu. Kapa şunu. Dolabı da bak açık bıraktım. Bozulacak ha. No frost dolap bozulacak. Toprak ıslanıyor. Farkında mısınız? Tabi su döktükten sonra ne olması lazım? Ben bu kardeşimizi de böyle koyayım. Hatta bunun üstüne koyayım, sikişsinler. Fırlat bakayım onu. Bak. Olmadı. Oldu mu? Ver bakayım anahtarı. Tamam bu anahtarı da aldık. Şunun üstünden şuraya bir girelim. Lan dur. Tamam şu anahtarı aç. Burada yapmamız gereken bir görev varmış. Aç bakayım. Şimdi buradan yukarı çıkmamız lazım. Ufacık olduk. Ufacıkın. Küçücükün. Daha buradan atlayamıyorum ben böyle oyunun. Puh! Ananı Ya nedir abi bu zorluk nedir yani? Neden böyle bir şey yapma kararı aldınız? Hani bunu insanlar oynamasın mı yani? He? Şimdi bu meyve suyu üstüne tırmanıyoruz. Şuradan seriden atlıyoruz. Bir kupa bardak alıyoruz buradan. Ha, bu yarrağı atıyoruz. Burası iniyor.
Zıplıyor. Ha buradan gidiyoruz. Bu skin üstüne çıkıyoruz. Bak aşağı düşüyoruz sonra. Düşme ananı sikeyim senin ben. Düşme. Zıpla şuradan. Heh, bu tost makinesi bizi itecek. Niye itiyor onu da bilmiyorum ama. Buradan exit yazısının üstüne. Oradan karşıya. Buradan karşıya. Buradan aşağı ineceğiz. Mıknatısı gördükten sonra mıknatısın solundan dönüyoruz hemen. Üf. Kim konuşuyor amına koyayım? Bunun üstüne çıkıyoruz. İnşallah atlayabilirim buradan. Az önce yapamadım. Yapamadık, yine yapamadık. Her zamanki gibi. İlla bir yarraklık çıkıyor benim kafama. Atla. Yok abi olmuyor, yapamıyorum. Ben yapamıyorum bunu. Yeter ya, 4,5 saat oldu. Ananın amına koyayım senin oyun gibi ben. 4,5 saat oldu, gerçekten yoruldum. Hadi ya. Bak şuradayken atlamam lazım. Aşağıda düştüm. Amına ya yeter lan, oynamıyorum, sikeceğim. Oh çok şükür be. Şunların üstünden hemen atlıyoruz, düşmeyelim. Şu zabazingoyu kaldırmak lazım. Kaldır lan.
İndir. Kaldığı aşağı indir, indir. Ne demek lan?
Buradan da yine tost makinesinin içine yolculuk. Şuradan içine bir atlayalım. Başka yere gönderecek bizi şimdi, daha yukarıya. Hop buraya. Şimdi buradan bir çıkalım, tırmanalım. Heh. Buradan dart var. Bak karşıya geçelim önce. Buradan dart alacağız. Üstümüze. 4 tane dart alacağız. Buradan bir tane uçağı hareket ettirip üstüne atlamamız lazım. İt şunu, it it it. Heh. Atla üstüne. Şimdi buradan tırmanmamız lazım. Şu kasetin üstüne. Porno kaseti. Şuradan çıktık mı? Buraya şimdi tırmanmak için şöyle fırlatacağız bunları. Şuraya zıplayayım. Ne oluyor lan? Şuraya yapış sen. Şuraya bir tane. Tamam şimdi oldu. Başka? Gerek yok başka. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Hatta şu dartı şöyle ampule fırlatalım amına. Şimdi buradan yardırıyoruz, zıplıyoruz. Tekrar space. Tamam. Of amını siktimin oyunu. Aç şu kapıyı. Yürü gidelim, yeter. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Aa, yukarıda işimiz bitmedi. Şey, anahtarı almamız lazım. Şuradan zıplayabilir miyiz? Vallahi. Aa, iki kere zıpladığımızı unuttum lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ananı aşağı geldi lavuk. Az siktir, aşağı attım şeyde. Tamam geç şuradan hemen. Tamam durdu değil mi makine? Ver şunu. Hadi yarra. Şimdi aşağı inecektik değil mi? Nereye gidiyorduk lan bununla? Şuradan hemen şu kapıyı da açalım. Aç. Heh. Tamam. Zil çaldı. Aha da, aha da zil çaldı.
Kızakla yanaşmam gerek. Çay içmemem gerek.
Dur! Rospu çocuğu, sıkıştım ya. Gir şuraya. O beyaz durmuyor. Bir tane beyaz var, o durmuyor. O hep geziniyor. Oğlum ben nasıl geçeceğim bunu şimdi? Beyaz beni yakalamadan şöyle bir gireyim. E girdim! E girdim!
Vallahi koşuyorum ama girecek bir yer de yok. Nereye gireceğim ben? Şuraya. Hadi. Hayır hayır hayır. Tamam son. Girdim ya. Girdim. Gir. Vallahi koş koşabildiğin kadar. Koş oğlum. Koş. Gir şuraya. Aman. Aman bu sefer olacak gibi. Vallahi çıktım koşuyor. Hadi. Ah çıktım. Aha ne oluyor lan? Çıktım ben. Ben çıktım. Çekil. Neye baktın birader? Simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun?
Lan manyak!
Az. Aa, fırlattık onu. Oh be. Çok şükür. Atladım şuradan. Levyeyi hemen suluyoruz. Çok sıcakmış levye. Şimdi levyeyi alabiliriz artık. Hala mı sıcak? Öh senin ananı sikeyim ya. Gidiyoruz hemen bir daha su dolduruyoruz. Üf çok seri geldim ha. Şunu dök biraz daha soğusun. Oha yanma sesi geliyor ya levyeden. Tamam mı, soğudun mu? İçin soğudu mu? İçin soğudu mu bari? Gel. Heh, artık tutabiliyoruz dalgayı elimizle. Hayırdır böyle. Bak şunu al. Şöyle bir at bakayım. Şunları açacağız. Tak tak. Tak tak. Tamam kapıyı açtık ama ne lazım şimdi? Çünkü şu dolaptaki kartı almam lazım, kapının kartını. Şunu bir doldur. Şunu bir koy bakalım bunun üstüne. Aç bakayım. Isınsın. Ne oldu lan levyeye? Heh, ısın güzelce. Isındın mı? Oğlum niye tutamadın? Püskürt bakayım. Hah eri şöyle ya. Adamsın kanki. Bir daha mı yapacağız? Yeter mi yoksa bu? Yeter yeter ya. Hadi bitti bitti. Ulan amına koyayım. Bir daha mı dolduracağım? Ver şimdi geri. Tamam bu da çözülsün. Çözülmüyor. Su soğudu. Şimdi ver bakayım. Oo çok sıcak. Oo. Tam istediğim gibi. Ama alabilir miyim artık? Aa, kovaladıkça kaçan ateşi böceği misin? Tamam artık erit şunu. Erit. Daha da... Yalnız komşu amca yok oldu ya. Çok değil. Abartmayacağız. Ananın amı. Aha gördü beni. Hayır. Hayır. Bak. Gördünüz mü? Yaptığımız görevden artık o yaşlı, ne yaşlısı, komşuyu itebiliyoruz. Ha, yarram. Hadi gel yakala. Hadi gel. Aa, bak bak. Ha, fırlatırım seni karşıya. Oturturum göt üstüne seni. Bana bak, ben artık senden korkmuyorum ha. Beni dövemezsin. Aa dövdü lan. Tamam. Püskürt.
Hah, çok şükür baba be. At bunu amına koyarım sizin yapacağınız işin tamamına koyayım ben, tamam mı? Aç lan kapıyı. Aç. Of. Nereye gidiyoruz? Bitmedi mi? Bitmedi mi hala? Cemre başına ne oluyor amına koyayım? Gir bakayım içeri. Ev niye yamuldu? Burası bak, burasını biliyoruz. Açamıyoruz artık orayı. Burada bir yol var. Ha, bu başka bir bölüm mü? Ne oluyor amına sikeyim? Ne oldu lan? Öldük mü? Amcamın doğurdukları videonun sonuna gelelim. Zaten bundan sonraki final oluyormuş. Hello Neighbor'un devamını istiyorsanız beğeni atın, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. <laughs>